Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldin arkadaşım. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Kurs T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'nda sayfa yüz seksen dokuzda bulunan eşkenar dörtgen konu uygulama testi iki ile karşınızdayız. Burada toplamda beş adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Soru bir. Birim kareli defterine her bir köşesi bir birim karenin bir köşesiyle çakışık olacak şekilde bir eşkenar dörtgen çizmek isteyen Emin'in eşkenar dörtgenin ikinci kenarını çizerken kaleminin ucu bitiyor. Aşağıdaki eşkenar dörtgenin çizilen kısmı gösterilmiştir. Buna göre Emin'in çizmek istediği eşkenar dörtgenin alanı kaç birim karedir demiş. Şimdi burası bir, iki, üç, dört, beş. Değil mi? İkinci kenar çizerken burada kalem bitiyor. Buranın da beş olması lazım. Yani üçe dört veya dörde üç şeklinde bir sistem olması gerekiyor. E, burada bir, iki, üç, dört, beş. Burası beş. Şimdi buranın yine beş olmasını istiyorum. O zaman şurada üçe dört mü olacak? Yani üç, bir, iki, üç, dört. Şuraya gelecek yani sistem. Şöyle gelecek. Sonra tekrar beş birim olacak. Sonra tekrardan buradan yine burayla birleşmiş olacak. Çünkü beşi vermesi için başka bir seçeneğimiz yok arkadaşlar. Çünkü şuradaki üçgeni görmüşsündür. Bak şuradaki üçgen dört birim, üç birim. Şurası anca beş birimi bu şekilde verebiliyor. Burası beş, burası üç, burası dört. Benden zaten yüksekliğin dört olduğunu görüyorsun. Çizmek istediği taban da beş olduğunu görüyorsun. Alan da taban çarpı yükseklikten dört çarpı beşten yirmi. Doğru cevabın C seçeneği geldiğini de söylemiş olacağız. Yani o beşi elde etmek için orada bir üç dört beş üçgeni veya artık taban dört veya yükseklik üç şekilde veya tam tersi bir üçgen elde etmek zorundasın. Gelelim ikiye. A B C D eşkenar dörtgen. A, B, C, D. Tamam. A E A B'ye eşit. Tamam, şunlar da eşit. Yine şurada on bir, on dört daha. Bunların hepsi yirmi beş zaten. Şöyle yirmi beşi yerleştirelim. on bir, on dört, altı santim alan A, F, D. Buradaki taralı bölgenin benden alanını istemiş. Nasıl yapabiliriz şimdi? Burada bir ikizkenar üçgenimiz var. Şuradan tabana bir dikme indirsem. Burası ne olacak? yedi, yedi olacak. Burası da otomatik olarak yirmi dört olacak. Şimdi eşkenar dörtgenin yüksekliği yirmi dört. Bu da bana sonuçta eşkenar dörtgenin dört kenarı da eşit değil mi? Şuradan indireceğim yüksekliğin de yirmi dört olacağını veya buradan indireceğim yüksekliğin de gene yirmi dört olacağını bana söylemeyecek mi? Değil mi? E bu yükseklik aynı zamanda bu A F D üçgenin de yüksekliği değil mi? Bakın. Burası da otomatik olarak ne olacak? yirmi dört oldu. O zaman alan A F D üçgeni ne geldi? yirmi dört çarpı altı bölü ikiden sadeleştirdiğimizde yetmiş iki santimetre kare. Doğru cevap da A seçeneği. Bu ikizkenar üçgende yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni bulduğun anda sen aslında eşkenar dörtgenin yüksekliğini bulmuş oluyorsun.
Gel bakalım üç. A B C D eşkenar dörtgeni biçimdeki zemine dik levhayı F orta noktasından alanı yirmi sekiz birim kare olan kare dengede tutmaktadır. A E yüksekliğinin boyu on iki birim ve C B D'ye dik olduğuna göre C B D'ye dik. C B nerede? Şurası. Tamam. Eşkenar dörtgenin alanı kaç birim karedir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi ne yapabilirim? Alanı yirmi sekiz olduğuna göre bir kenarına A demiş olsaydım A kare yirmi sekizden bu da dört çarpı yediden A ne gelmiş olacaktı? iki kök yedi. Şimdi yükseklik on iki. Yükseklik nereden çizersen çiz on iki olacak. Buna çok dikkat et. Ben şuradan aşağı, burası dikmiş bak C B'ye. Buna bir paralel çizdiğim zaman otomatik olarak burası ne olmak zorunda gene? Dik olmak zorunda. E diyorsun. Buradan da gene iki diklikten şöyle bir dikme çizdiğin zaman bu uzunluğun da kaç gelmesi gerekiyor arkadaşım? Şurası da yine kaç gelecek? on iki. E, F orta nokta olduğuna göre buranın altıya altı ayırdığını söyleyebilir misin? Tabii ki. A'yı iki kök yedi buldun. Şuraya da M dersem iki kök yedinin karesi artı altının karesi M'nin karesi olacak mı? Oldu bile. yirmi sekiz artı otuz altı M'nin karesi oldu. Bu da altmış dört eşittir M kareden M ne gelmiş oldu? sekiz. Burası sekiz, burası sekiz ise bir kenar on altı olacak. Alan da on iki çarpı on altı taban çarpı yükseklikten yüz doksan iki birim kare. Doğru cevap da D seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Gelsin bakalım dört. Şekilde A B C D karesi biçimindeki çerçeveye A noktasında kuvvet uygulayan bir P düzlemi görülmektedir. Uygulanan kuvvet neticesinde çerçeve ikinci konumdaki gibi eşkenar dörtgen şekline dönüşmüştür. Buradaki eşkenar dörtgenmiş. A B sekiz santimetre ve çerçevenin ikinci konumdaki alanı birinci konumdaki alanına göre yüzde yirmi beş azalmıştır. Buna göre ikinci konumdaki A noktasının D C'ye olan en kısa uzaklığı kaç santimetredir demiş. Şimdi değerli arkadaşlar zaten A B burada sekizmiş. Buradaki karenin alanı otomatik olarak ne olmuş olacak? altmış dört. İkinci konumdaki alanı birinci konumdaki alana göre yüzde yirmi beş azalmış. yüzde yirmi beş azalıyorsa altmış dördün yüzde yirmi beşi ne yapar? dörtte biri azalacak. Yani on altı azalacak. altmış dörtten on altı çıkarttığımızda burası da kırk sekiz olmuş. Yani taban değişmeyecek sekiz. A noktasının D C'ye olan uzaklığı demiş. Tamam, buradan dikmeyi indiriyorsun. E bu senin yüksekliğin olacak zaten H'ın. H da sekizin çarpımı buradan kırk sekizi verdiğinden H'ın altı doğru cevabında B seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Mantık kısaca bu. Ve geldik buradaki son sorumuza. Evet, beşinci sorumuzda aşağıda verilen M harfinde A B ve D E paralel. Bunlar paralelmiş. Güzel. kırk yirmi daha burası altmış yapacak zaten. A B, B C, C D, D E eşit uzunluktadır. B C D açısı sabitlendikten sonra burası A B doğru parçası B noktası etrafında ok yönünde, D E doğru parçası D noktası etrafında ok yönünde döndürülerek A ve E noktaları birleştirip bir eşkenar dörtgen elde edilecektir. Buna göre elde edilen eşkenar dörtgenin köşegen uzunluklarının oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi biz bunu döndürelim.
Şöyle bir sistem oluşturacağız. Döndürdük. A ve E noktalarını burada birleştireceğiz. Tamam. Bu açının altmış derece olması iki paralelden dolayı aşağı bakan açıların yukarı bakan açıya eşit olması gerekiyor. Köşegenleri çizelim sonrasında. Hemen köşegenleri çiziyorum. Şöyle çizdim. Köşegenler birbirini dik ortalayacak biliyorsunuz. Burası otuza otuz olacak. Buraya da altmışa ne kalacak burada gene? altmış kalacak. Burası da altmışa altmış olacak. Burası da otuza gene otuz olduğunu da söylemiş olacağız. Çünkü bunlar ikizkenar üçgenler olduğunu da söyleyelim. otuzun karşısı K ise burası da K. altmışın karşısı da K kök üç, K kök üç olacak. O zaman burada bir köşegen uzunluğu iki K kök üç, bir köşegende iki K. Oranlarını bulduğumuzda, yani şöyle böldüğümüzde cevabın kök üç geldiğini, C seçeneğinin doğru cevap olduğunu söyleriz. bir bölü kök üç de gelebilir ama seçeneklerde C seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Evet, eşkenar dörtgeni bu şekilde bitirdik. Sırada deltoid var. Deltoid'de görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Bay bay.